Bu sayılar bir aritmetik dizinin ilk beş terimiymiş arkadaşlar. Buna göre x değeri soruluyor. Şimdi biz buradaki A üç terimini buna eşit uzaklıkta olan A bir ile A beşin aritmetik ortalaması şeklinde ifade edebiliriz. Yani beş artı y eşittir iki x eksi beş artı yirmi üç eksi iki x bölü iki. iki x'ler gider. yirmi üçten beş çıktı on sekiz. on sekiz bölü ikiden dokuz. beş artı y dokuz ise y buradan dört gelir. Şimdi üçüncü terimimiz dokuz. İkinci terimi bulalım. Y'yi dört bulduk. beş kere dört yirmi. üç eksi yirmiden eksi on yedi. A bir iki x eksi beş. A iki eksi on yedi. A üç de dokuzdu. Şimdi A iki de bu ikisinin ortasında. O zaman ben A iki yani eksi on yediyi ikisinin aritmetik ortalaması şeklinde yazabiliyorum. Buraya atalım. Eksi otuz dört eşittir iki x artı dört olacak. Eksi otuz sekiz eşittir iki x. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek x eksi on dokuz olacak arkadaşlar.